Hayırlı görevler. Var mı sorusu olan?
Gece operasyon yapıldı. Huzur operasyonunda 9 kadın gözaltına alındı. Bir iş yeri mühürlendi. Şanlıurfa polisi gece operasyon mesaisindeydi. Yaklaşık 400 polis toplandı. Güven timleri, önleyici hizmetler ve narkotik suçlarla mücadele şube ekipleri bir araya geldi. Önce uyardılar.
Vatandaşa olabildiğince nazik davranın.
Sonra isim isim gittikleri yere kadar ayrıldılar. 3 saat boyunca 21 mekan didik didik arandı.
Tamam, o kamerayı söndürsün, bak müşteriler mi kaçtı?
Konsomatris olarak çalıştıkları iddia edilen Suriyeli 9 kadın gözaltına alındı.
Devam et, hadi devam et.
Alkol satışı yapıldığı saptanan bir iş yeri ise mühürlendi. Gözaltına alınan Suriyeli kadınlar Balıklıgöl Devlet Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirildikten sonra sınır dışı edilmek üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.
Gel gel gel.